Konuşalım. Gel buraya. Telefon. Bak o kadar uzağa gitmeyeceksin. O yeşil topun olduğu tarafa geçeceksin Yiğit. Koşturma. Koşturma gel. Biz bugün nereye gittik Yiğit?
Dede.
Dedeye gittik. Bugün çok yoğun ve güzel bir şeyler yaşadık.
Don.
Biraz da kötü şeyler de yaşadık.
Nun.
Vurmayın şuraya. Gelsene Yiğit, sen seni görmüyor ama kamera. Ondan sonra Yiğit sen, sana kuş ne yaptı anne?
Adi.
Tamam, elini ne yaptı? Elini ne yaptı? Gel şöyle.
No.
Elini ne yaptı? Elini ısırdı.
Am am.
Evet, ham ham yaptı. Peki dede ne yaptı sonra?
But.
Be, bez, bezle sardı değil mi anneciğim?
Me. De. I.
Evet, yara bandı yaptık eline.
Me.
Sonra ne oldu?
Me.
Tamam, gel yanıma Masal. Masal yanıma gel.
I.
Hı.
No.
Sonra ne yaptık? O ne?
Ben dede. Hadi.
Öyle mi yaptı? Sonra yemek yedik dedelerde.
Dede.
Sonra kim geldi? Babaanne geldi.
Dede.
Sonra ne yaptık?
De.
Kahve içtik.
Dede.
Sonra evimize geldik.
Anam. Anam.
Şimdi ne yapıyoruz? Ne oyun oynayacağız?
Baba.
Ne?
Ah.
Hayır, bir daha söyle.
Ana. Ana. Ah. Ah.
Top.
Up.
Evet, hadi bakalım. Hazır mısın?
Hayır.
Hadi geç bakalım birlikte.
Bir. Bir.
Hayır, onu oynamıyoruz Masal. Gel top oynayacağız. Gel anne.
Ana baba.
Gel top oynayacağız. Top oyunu. Gel top oyunu oynayacağız.
Hadi.
Gel. Hadi bakalım. Al topu. Topu at dediğinde atacaksın. Biraz daha git. Çok az git. Evet, dur orada. Tamamdır. At. At. Hoppa, yakaladım. At. Hop, yakaladım. Oo, at. Değil mi? Doğru. At şimdi. Yere çok çarpma anneciğim. Evet, atıyoruz bir daha. Hop, yakalayamadık. İkimiz de yakalayamadık. At bir daha. Hoppa. Evet. Şimdi Masal'la Yiğit oynayacak. Evet, atın bakalım birbirinize. Aa, ileriye doğru atmanız gerekiyor. Oo, Masal götürdü. Şimdi gelin bir daha oyun oynayacağız. Başka oyun oynayacağız.
Evet.
Ağabaç oynamayalım. Tamam, kapının oraya geç. Kapının orada saymaya başla.
Aman.
Hadi Masal sen de saklan anne. Tamam. Evet Masal sen de say. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi Masal. Evet abini bul Yiğit. Ay Masal bul. Buldun. Sobe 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 sobe. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Yiğit sen sayıyorsun, Masal saklanıyor. Evet say bakalım Yiğit. Masal saklan anne. Abin bulacak seni. Evet hadi bitti mi sayman? Hadi bul bakalım Masal'ı. Aa, çıktı Masal kendiliğinden. Evet. Şimdi gelin bakalım. Gelin bakalım. Top mu oynayalım? Ama geç oldu. Şu an top oynamayalım. Başka oyun oynayalım. Şimdi yere düz... Hop değil. Top.
Anne. Anne.
Tamam. Hadi atıyorum. Evet. Gol. Oo.
Anne.
Tamam. Şimdi toptan Masal gelir misin yanıma?
No, no. Oh, no, no.
Gelmesin mi Masal?
Oh.
Biraz ileri git ama. İleriye git.
Anne.
Ben şimdi kamerayı şöyle koyacağım.
Anne. Anne.
Masal bu tarafa gelir misin anneciğim? Oo, Doru'yu çıkardı. Gel, hadi getir Doru da bozuldu ama Doru'yu dede yapması lazım. Doru, Doru'yu bozduk.
Anne.
Evet, tekerleği çıkmıştı Doru'nun.
Anne. Anne.
Efendim anne. Evet, Doru'nun tekerleği çıktı. Dedeye götürelim yarın, dede yapsın, tamam mı? Anlaştık mı? Baban yarın işe gidiyor. Duydun mu beni? Götürelim. Dede yapsın. Hangi dede yapsın Yiğit?
Dede.
Adli dede.
Evet, yaptın mı? Hadi gel bakalım. Oyun oynayacağız şimdi.
Anne. Bu.
Ya bozduk çünkü. Tekerleği kırıldı. Ama düşersin öyle. Motoruna bin istersen. Motorun bak burada, get vereyim mi? Masal onda düşersin anneciğim. Tekerleği bozuldu. Getir tekerleğini takayım. Belki biraz sürersiniz.
Anne.
Hadi getirin, ben takıvereyim. Evet. Bunun adı ne Yiğit? Hayır, at. Doru. Bekle.
Anne.
Hı, tak bakalım.
Apa.
Buraya bir şey takacak ki.
Bak.
Hadi bakalım.
Hadi.
İlk önce masal ama çıkarmıştı anneciğim. Masal şey yapsın.
Hadi.
Hadi. Çıkacak şimdi, düşeceksin. Onu bırak, motorunuza binin hadi. Masal gel bakalım. Ben sana bak motoru vereyim, motoru.
Anne bak.
Ya niye koşturuyorsun Yiğit?
Ma. Ma.
Yiğit'im neden koşturuyorsun anneciğim?
Ma.
Geç oldu ya, ses çıkarmamamız gerektiğini ben sana anlatıyorum.
Anne ma.
Masal sen de abinin arkasına bin. Ona binemezsin, düş bak, kırıl. Kırık kırık. Kırılmış.
Anne.
Tamir edilmesi lazım.